Barınağa gitmesi mi derseniz yoksa ölmesi mi derseniz, yani ölse daha az üzülürüm. Böyle bir iftirayı nasıl atabiliyor? Benim evimi mi gözetliyor bu insanlar? Benim özel hayatımı mı röntgenliyor? Ne yapıyor bu insanlar? Tabii ki benim tarafımda da bununla alakalı bazı adımlar olacak.
Tıkla abone ol. Ne güzel videolar, eğlenceye doy. Tıkla abone ol. 508 Mocha Ozan Beyza içerik bol.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Önemli bir video, açıklama videosu, şikayet videosu, tartışma videosu, komşularımızla neler yaşıyoruz hepsini anlatıyorum size. Lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Yolcu, 508 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ofisten bir çekim yapıyorum. Aslında ben dün bir çekim yaptım ancak ses kalitesinden ötürü çok fazla duyulmadığını fark ettim. Dün Mocha ile beraber yürüyüşteydik. Hızlıca arkadaşlar birkaç konuya değineceğim. Bir önceki videomu silmek zorunda kaldım çünkü düşündüm burası bir tartışma kanalı değil. Herhangi bir şekilde kavga etme kanalı da değil. Bu işi yapıyorsak tabii ki hakaretler de gelecek, bir şeyler de gelecek. Görmezden gelmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Biraz fevri bir hareket yaptığımı fark ettim. Kimseden çekindiğim, korktuğumdan ötürü değil ama doğru olmadığını düşündüm sonra üzerine düşününce. Benim kimseyle kavga etmek veya kimseyle ağız dalaşına girmek gibi bir niyetim yok. Hani ben bu konuda girmek isteyen varsa kendisi çabalasın, konuşsun, etsin. Hani ben çok önemsemiyorum. O yüzden de videoyu kaldırdım. Şimdi Mocha ile ilgili bazı gelişmeler var. Öncelikle Mocha ayın 12'sinde, yani bugün pazartesi, 7 gün sonra, 6 gün sonra 1 yaşına basacak. Ona özel bir video çekeceğim. Onun videosunu sizinle paylaşacağım. Onun dışında Mocha ile dün yürüyüş esnasında da bahsettim. Benim geçtiğimiz hafta bir sakatlık durumum oldu. Evde bir kaza geçirdim, minik bir kaza ve sol diz kapağımda bir problem yaşandı. Son bir haftadır onunla uğraşıyorum aslında. Yürüme güçlüğü çekiyorum. Bugünlerde daha iyiyim ilaçlarımı kullandığım için. Fakat bizim asıl canımızı sıkan, hani benim ne diz ağrım ne başka bir şey, asıl canımızı sıkan nokta komşularımızla olan sıkıntılarımız. Mocha sabah saatlerinde biraz erken kalkıyor ve havladığı için komşularımız bu durumdan şikayetçi. Üzerimize düşeni yaptık gerçi. Yani Mocha'nın sürekli yanındayım ben sabah saatlerinde. Gezdiriyorum falan, hani biraz stresini atsın, işte o havlamasının önüne geçebilmek için, ama köpek de kendine göre şöyle haklı. Sabah 4'ten sonra biliyorsunuz 5'e doğru sabah ezanı okunuyor. Ve sabah ezanı okunduktan sonra da diğer köpekler uğulluyorlar, havlıyorlar, sokak hayvanları. O da onlara karşılık veriyor. Aynı zamanda da onun tabii tuvaleti vesairesi geldiği için dışarı çıkmak istiyor. Bir 5-10 dakikalık bir havlama süreci oluyor ilk çıkartmadan önce. Çıkarttıktan sonra zaten bir havlama söz konusu değil.
Mocha'nın sabah havlamalarından yana bir şikayet almıştık biz 2 hafta önce. Ben de gereğini yapacağımı söyledim ve yaptım. Sabah saatleri havlatmadım hiçbir şekilde ama hava sıcak olduğu için artık Mocha gün içerisinde evde değil dışarıda arka bahçemizde kalsın istiyoruz biz gelene kadar. Güvenlik önlemlerini vesaire aldık. Herhangi bir şekilde dışarıdan içeriye, içeriden dışarıya çıkma şansı yok. Birinde girme şansı yok arka bahçeye. Ama sanırım biz gittikten sonra sabah saat 8 sularında arkamızdan havlıyor. Kameradan zaten bunları gördüm ama 5-10 dakikalık bir havlama. Gittiğimiz için büyük ihtimalle üzülüyor, yalnız kalmak istemiyor. Geçtiğimiz günlerde de işte bununla ilgili komşularımız sağ olsun hani bizim binadaki benim küçük kuzenime kadar hani konuyu getirmiş, yüklenmişler vesaire. Biraz sinirlendim tabii ki ben bu duruma. Komşularımız sanıyorum ki hangisi olduğunu az çok tahmin ediyorum ama kimin olduğunu söylemiyorlar bize. Köpeğin havlamasını şikayet ettiler. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan insanlar geldi. Bizi asıl üzen şikayetin olması veya haklarını arıyor olmaları değil, şikayetin içeriği. İnsanlar gelsin diye, devletin memurları gelip kontrol etsin diye köpeğe eziyet ettiğimize yönelik, şiddet uyguladığımıza yönelik bir şikayetleri olmuş. Yani ben köpeğe eziyet ediyormuşum, iyi koşullarda beslemiyormuşum, yetiştirmiyormuşum, köpek mutsuzmuş, bunalımdaymış, o yüzden havlıyormuş. Bir ihbar aslında bu, şikayetten ziyade bir ihbar niteliğinde. Tabii şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı da 2 tane veteriner yolladı eve. İlçe müdürlüklerinden geliyor bu insanlar. Ve tabii ki hem yaşadığı ortamı görmek istediler, hem Mocha'yı görmek istediler ama biz şikayetler olduğunu bildiğimiz için Mocha'yı o gün evde bıraktık. Yani bahçede değildi. Gelen insanlar bahçeyi kontrol ettiler özetle. Kendileri şaşkınlık içerisindeler çünkü bahçe her gün temizleniyor sabah. Maması kapları yıkanıyor, o bulunduğu yer yıkanıyor. Mocha içeride de olsa dışarıda da olsa. Mocha her zaman steril bir ortamda bulunuyor ve bahçemiz büyük. Yani küçük bir alan değil. Bizim evin metrekaresi kadar bir bahçemiz var. Orada zaten kalıyor köpek. Tabii insanlar da şaşırmışlar hani böyle bir şikayet neden olduğuna yönelik. Köpeği de görmek istediler ama köpek evin içerisinde olduğu için biz de çalıştığımız için görememişler. Neyse biz telefonda görüştük. Köpeğin görsellerini, güncel görsellerini ve pasaportundaki aşı karnesini, işte bir kişisel kimlik bilgilerini, çip bilgilerini vesaire hepsini mail olarak ilettim. Bunun Çevre Bakanlığı tarafı var arkadaşlar. Çevre Bakanlığı bir desibel ölçümü yapacak sanıyorum. Ama bunu biz bilmeyeceğiz. Büyük ihtimalle şikayet edenin evinden ölçüyorlar. Biz zaten şikayetçi değiliz. O yüzden yanımızda köpeğin havlaması bizim için problem değil ama duyan insanların evinden gelen desibeli ölçüyorlar. Bir bilgi de vermiyorlar hani bununla ilgili, hani kaç desibel olması lazım vesaire. Ben kendi araştırmalarımda 70 desibel gibi bir rakam gördüm. Yani 70 desibelin üstündeyse bunun bir cezası var, para cezası var bize yansıyan. Bu da 1500 TL'ymiş sanırım.
Bu tekrarlanırsa da köpeğin sahibinden alınması söz konusuymuş. Tabii en çok beni üzecek nokta o olur, öyle bir şey olursa. Çünkü Mocha daha 1 yaşına girmedi bile, bu hafta girecek. Yavru olduğu için de dışarıya da adaptasyon, yani son bir ayda dışarıda kaldığı için, geceleri evde kalıyor ama gün içerisinde dışarıda kaldığı için bir adaptasyon sürecinin olduğunu düşünüyorum ben. Hani o yüzden de havlamaları vesairesi. Çünkü Mocha normal çok havlayan bir köpek değil. Sadece alışma evresinde yalnız kaldığı zamanlarda evde de öyleydi. Havlamaları oluyor ama bu en fazla 10 dakika sürüyor. Daha fazlası olmuyor. Şimdi ben tabii şikayetten komşulara hani keşke izleseler videoyu da onların yüzüne sormayı çok isterdim ama buradan sormak isterim. Bu verilecek cezalar şikayet sonucunda olursa eğer bize mi veriliyor, köpeğe mi veriliyor? Soru 1 bu. İkincisi hayvansever, biz hayvanseveriz, köpekleri seviyoruz dediler bize daha önce. O köpeğin evde mi kapalı kalması daha doğru bu sıcak havalarda, yoksa dışarıda arka tarafının serindir, orada kalması mı daha doğru? Üçüncüsü, bu köpek 10 aydır bizimle beraber ve 10 aydır sabah 5'te kalkıyor. 11 aydır hatta. Sabah 5'te kalkıyor ve sabahları mutlaka 5-6 dakika havlaması oluyor. O zamanlar değil de neden şimdi şikayet edildi? Keyfiniz mi bozuldu yani? Çünkü havalar ısınınca onlar sanıyorum bahçelerine çıkıyorlar. Hani uyku muhabbetinden ziyade köpek az havlasın. Biz bahçemiz, yani gün içerisinde biz bahçemizde otururken de bize bir ayar çekip dikkat etmemizi mi istiyorlar? Bir sorum da bu aslında. Yani konforları bozulduğu için mi gündelik hayatta, gün içerisindeki sabahkilerin sabah uykularındaki sıkıntılarını konuşmuyorum. O konuda haklılar zaten. Hani o noktada kimsenin uykusunu kaçırmayı ben de istemem. Yani o yüzden zaten ben sabahleyin 4.30'da Mocha kalkıyorsa hemen Mocha'yı çıkartıyorum. Bir yürüyüşe çıkıyoruz beraber. Evden uzaklaştırıyorum. Havlayacaksa da şey yapacaksa da köpeklerle dışarıda benim yanımdayken yapıyor. Onlara zaten gitmiyor mevzu. Bu soruların asıl cevabını ben merak ediyorum. Ne düşünüyorlar bilmiyorum ama hiç barınaklara gittiler baktılar mı? Oradaki hayvanların durumlarını biliyorlar mı? Yani bu köpek bizim elimizden alınsa sahiplendirilmeyecek. Büyük ihtimalle barınağa gönderecek. Bizim köpeğimiz el bebek gül bebek büyümüş bir köpek. Yani ben işkence ediyormuşum ama hani köpek herkesten daha temiz, herkesten daha bakımlı. Ayda 3-4 bin lira gideri olan bir köpek. O ayda benim vereceğim 1500 lira çok büyük bir rakam değil benim için. Hani Mocha için o parayı ben veririm. Ama tekrarlanması durumunda elden alınması gündeme gelebileceği için ben hani o cezayı vermek istemiyorum. Yoksa üst üste yapsa ben veririm, problem değil. Kendimden fedakarlık yapar yine veririm. Ama ben o köpeğin barınakta bizim baktığımızdan daha iyi şartlara bakılacağına kesinlikle inanmıyorum. Hatta bizim baktığımızın onda biri kadar da ilgileneceğini düşünmüyorum. Böyle olsa barınaktaki köpekler sahiplendirilmek istenmez. Zaten devletimiz bu konuda yetemiyor. Hani mama desteği topluyor vesaire topluyor. Hani bir an önce sahiplendirmek istiyor, bir yuvaya kavuşturmak istiyor o köpekleri. Yani oraya bir köpek kazandırmak sizin hayvanseverliğinize ne kadar sığıyor? Vicdanınıza ne kadar el veriyor buna? Bilmiyorum. Ama ben o köpeği barınağa göndermeyeceğim hiçbir şekilde.
O köpek açıkçası barınağa gitmesi mi derseniz yoksa ölmesi mi derseniz, yani ölse daha az üzülürüm ki zaten ona izin vermem. Doğal şartlardan hayatını kaybederse bilemem ama hani öyle bir şey söz konusu değil ama barınağa gitmesini kesinlikle istemem. Yani bendeki keskin çizgiyi anlatmak için bunu söylüyorum. O köpeği ben barınağa hiçbir şekilde göndermem. Gerekirse kalacağı yeri değiştiririm. Başka iyi koşullarda kalmasını sağlarım veya yani mecbur kalırsam ki hiç istemememe rağmen sahiplendiririm ama yine ben bakarım ona. Hani sadece bir evi olur en fazla. Hani benim evimde değil de başkasının evinde kalır. Bütün her şeyi yine ben karşılarım. Diyeceğim şu: sabaha kadar şikayet etsinler. Sabaha kadar bizden şikayetçi olsunlar. Bizimle diyalog kurmadıkları sürece bizimle anlaşamayacaklar. Neden diyeceksiniz? Benim köpeğe iyi şartlarda bakmadığımı bu insanlar nereden biliyor? Böyle bir iftirayı nasıl atabiliyor? Benim evimi mi gözetliyor bu insanlar? Benim özel hayatımı mı röntgenliyor? Ne yapıyor bu insanlar? Tabii ki benim tarafımda da bununla alakalı bazı adımlar olacak. Biz de şey değiliz, tamam yaşımız genç olabilir ama bilmiyor değiliz. Çevremiz yok değil. Avukatlarla biz de görüşüyoruz. Onların da fikirlerini alıyoruz. Bir köpeğin hayatını daha fazla zindana çevirmekten mutlular mı bilmiyorum. Öyleyse kendilerini alkışlasınlar. Çünkü Mocha şu anda evde akşama kadar sıkılıyor. Akşamda bir enerji patlaması yaşıyor. Bu hayvanın psikolojisini de bozuyor. Yani şu köpek bir aydır gün içerisinde dışarıdaydı. Sabahları bir 10 dakika biz gittikten sonra arkamızdan havlıyordu ama bütün gün arka bahçeye ya yatıyordu ya oyuncaklarıyla oynuyordu, vakit geçiriyordu. Akşama kadar yoruluyordu. Akşam da benimle beraber vakit geçirdiği için dışarıda akşam eve geldikten sonra saat 10-11 gibi yatıyordu, keyfine bakıyordu. Şimdi saat 10'da ben eve geldikten sonra çıkartıyorum. Saat 10-11 gibi eve giriyoruz. Köpek evet yatıyor ama gün içerisinde uyuduğu için çok fazla uyumuyor geceleyin. O yüzden de beni 2'de 3'te kaldırıyor. Yani bu bizim hayat kalitemizi de olumsuz yönde etkiliyor tabii ki. Yani ben de gece kalkıyorum, sabaha kadar Mocha ile beraber kalıyorum. Benim bir de günlük hayattaki şeyim var. Mocha gün içerisinde uyuyor ama ben çalışıyorum. Yani ben günde 2-3 saat uykuyla hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Ben kendimi geçtim ama bu Mocha'ya yapılan bir iyilik değil. Hani Mocha'ya tamamen kötülük yapıldı şu anda. Ben bu videoyu izleyen hayvan hakları savunucularını, dernekleri bu konuda beni bilgilendirmelerini veya desteklemelerini bekliyorum. Yapmazlarsa da ben zaten köpeğimin yanındayım. Sonuna kadar hakkımı arayacağım. Keşke bizimle diyalog kurmayı sürdürselerdi. Ben kendim çünkü bu durumu açıkladım. Anlayışla gösterdim ilk başta. Yani bu köpeğin yeni dışarı çıktığını, o yüzden işte bizi giderken gördüğü zaman heyecanlandığını veya üzüldüğünü, bunun bir süreç olduğunu hepsinden bahsettim ama çok da anlayışlı insanlar olmadığını fark ettim. Onlara hiçbir şey söylemeyeceğim. Yani hiçbir şekilde bu saatten sonra diyalog yolu kapanmıştır bizim için. Tamamen hukuksal boyutta hakkımızı arayacağız. Ve bu videoda bir yerde şahit olsun, sizler de şahit olun.
Mocha eğer arka bahçede hangi şekilde hayata veda ederse, zehirlenirse vesairese onlar yüzündendir. Çünkü onların dışında kimse bakmıyor bizim arka bahçe cephe olarak. Bunu da buradan söylemiş olayım. Bundan sonra Mocha'nın başına gelecek en ufak şeyden onlar sorumludur. Zaten arka tarafta kameralarım var. Kameraları da kurduk. Zaten vardı. Arttırdım sayısını. Bütün cephelerden bizim bahçeye gören her yeri çekiyor. Herhangi bir şey gelirse de zaten onu ispatlıyor olacağım. Bu saatten sonra biz de aynı şekilde davranacağız. Yani onlara hiçbir şekilde anlayış göstermeyeceğiz. Geç saatlerde umarım kahkaha atarlar bahçede. Çünkü yapıyorlar bunu. Gülüp eğlenirler, partiler verirler, mangal yaparlar. Mangalın dumanı inşallah bize falan gelir. Onlara bu saatten sonra göz açtırmayacağım. Hakkımı ben de arayacağım. Rahatsızlıklarımı da onlara değil, direkt karakola haber vereceğim. Suç duyurusuna bulunacağım. Çünkü benim özel hayatıma bu kadar müdahale eden insanların böyle bu işten keyif alır gibi, bir de nispet yapar gibi davranmalarına kesinlikle izin vermeyeceğim. Bunu da buradan söylemiş olayım. Mocha benim kırmızı çizgim. Eşim kırmızı çizgim ve Mocha benim kırmızı çizgim. İkisine de, ikisinin yeri tabii ki ayrı ama ikisi de benim ailemin, yani kendi çekirdek ailemin üyeleri ve benim onlara karşı sorumluluklarım var. İkisinin de tırnağına zarar gelse dünyaları yakarım. Tırnağına henüz zarar gelmedi ama teşebbüs edene de karşılığını veririm. Bunu da söylemiş olayım. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu açıklama videosunu çekmek zorunda kaldım. Kötü günler geçirdik. Geçirmeye devam ediyoruz kendi içimizde. Umarım hani o insanlar ıslah olur. Çünkü yani biz ıslah edemeyiz onları çünkü. Hani umarım böyle bir vahiy falan iner, bir vicdan yaparlar. Bize yaptıkları başkalarına yapmazlar. Bu saatten sonra bize yapabilecekleri hiçbir şey yok. Yani hiçbir şekilde olumlu yaklaşımlarını bile önemsemiyorum bu saatten sonra. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bir sıkıntım vardı, onu sizinle paylaşmak istedim. Ve bir destek bekliyorum bu konuda sizden. Hoşça kalın. Mocha'nın doğum günü videosunu yakında çekeceğiz. 12 Haziran 2022'de Mocha 1 yaşında olacak. Artık büyüdü bizim oğlumuz. İnşallah bundan sonra daha uzun ömürlü olur. Onu istemeyen kim varsa da Mocha kadar ömrü olmasın diyorum. Bu da benim Tanrı'dan dileğimdir. Kim istemiyorsa onlar da demiyorum farkındaysanız. Kim istemiyorsa Mocha'yı Mocha kadar ömrü olmasın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın.
Tıkla abone ol. Ne güzel videolar, eğlenceye doy. Tıkla abone ol. 508 Mocha Ozan Beyza içerik bol.